Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte şu anda Mob Savaşı modu nasıl indirilir onu göstereceğiz. Yani Mutant Rex Mutant Create nasıl indirilir onu göstereceğiz.
İşte bu arkadaşlar.
Evet, bu.
Bunu indireceksiniz. Sonra mutant yazacaksınız. Yükleniyor. Yüz oldu. Arkadaşlar gördüğünüz gibi yüklendi. Abi ne olacak mı?
Bence de. Ve sonra da mutant yazacaksınız.
Evet. Ben onu söyledim ki abi. Kaçta doğdu?
Doğum yılı diyor. Ben iki bin on beşte doğdum arkadaşlar.
Şimdi
Ve araya tıklıyorsunuz. Mutant yazıyorsunuz.
mutant. Mutant yazdıktan sonra şunu indiriyorsunuz.
Dur.
Buraya mutant yazdınız ya. Şimdi mutant bunu indiriyorsunuz.
Evet. İşte. Evet. Rex Mutant Create.
Bunu indiriyorsunuz.
Tabii biz daha indirmedik. Bize başka bir Rex Mutant Create var.
Oyna diyorsunuz.
Evet.
Minecraft'a giriyorsunuz. Gördüğünüz gibi
Tabii ben de
abi modumuza gelmiş olabilir.
yanlış dünyaya girdik.
Evet. Mutant Jungle Zombie moduna girdik. Mutant Jungle Zombie. Abi sen Mutant Jungle Zombie biliyor musun? Bunu. Iron Golem.
İnşallah kötü bir şey çıkarsın.
Aha.
Hop.
Modumuza geldi.
Neden? Peki bunu söyler misin? Neden olduğunu söyler misin? Neden olduğunu söyler misin? Arkadaşlar gül suyu istemiyorum diyorum videonun başından beri. Neden bana gül suyu geliyor? Dans etme, dans etme. Tüm her tür dans etti şu an iki saniye içinde mutluluktan. Ne yapacağını şaşırdı Zeynep. İnşallah makyaj sana çıkar.
Galiba paket.
Ne olursun sana çıksın. Arada odaklama yapmayı unuttum.
Aldım.
Kusura bakmayın arkadaşlar.
Galiba
Boş ver.
Şöyle yapalım.
Bir tane aldım.
Görünsün.
paketlerde.
Dur.
Bu nedir yahu?
Bunda.
Mavi pul.
Oo, Zeynep'e de en güzel pullar denk geldi ha.
Huzurlu.
Ay çok kullanma. Şeffaf şeye de katarız onu biz. Şeffaf slime yapalım bir tane videoda ona katalım.
Ama sonra.
Evet sonra, şu an değil. Sıra bende. Yok. Anneciğim kocaman şeyin iç, içine bir tane, iki tane koyman gerekiyor.
Arkadaşlar.
Donatı mı alsam dondurmayı mı?
Büyüklerin içine.
Şu an karar veremedim. Bence donat, donat. <gasps> Ay canım donat çekti. Keşke şu an iki dibimizde olsa da gidip donat alsak.
Ay. Evet.
Ay çok canım acayip canım çekti.
Açılıyor.
Ben en çok Hindistan cevizi, çikolatalı Hindistan cevizi donatı seviyorum.
Açılıyor. Sordum mu şu an? Mesela ben sormuyorum arkadaşlar.
Ha.
Gördüğünüz gibi kendi kendine bir şey yok artık ama.
Mutant More. Yükledik.
Bu videonun kesin falan benim yani.
Oyna diyorsunuz.
Evet.
Zeynep kalktı dans ediyor şu an. Kalktı dans ediyor. Etme ya.
Abi peki mutanta dönüştürme iksiri gelecek mi?
Etme ya.
Gelecek bence.
Bence gelecek.
Ne olursun güzel olsun bunlara rağmen slime'ı.
Vallahi birisi zaten güzel. Zaten güzel ya. Ne gerek var? Alıyorum.
Allah'ım ya.
Ay canım bana. Ay canım. Canım ya.
Bir de ikili olanı almış.
El Mestutkil.
Ne?
El Mestutkil. Şurada o.
Elmer Tutkal geldi Zeynep'e ve bana bakın. Bana
Evet.
Burada burada.
gelenlere bakın.
Biliyorum evet.
Zeynep'e gelene ve bana gelene bakar mısınız? Yaklaştırıyorum artık çünkü artık malzemelerimiz azaldı da.
İşte. Artık mutantlarınız var.
Bu ne ya?
Sizin de mutantlarınız var tabii ki de.
Ay böyle çok güzel sıkıyorum açmış.
En güzel simler, simli şeyler sana geldi şu an.
Abi.
Bunu da ben alıyorum ve son.
Dur.
Öf!
Ay daha ben öbürünü açmadım.
Tamam tamam.
Tabii siz de, sizin de mutantlarınız olabilir.
Ben bunu tutuyorum o zaman. Hemen sen aç öbürünü.
Gıcırtı mı? Yeni bir yumurta gelmiş bize.
Hmm.
Artık sizin de bir mutantlarınız var.
Ayrıca videoyu beğenmeyi unutmayın. Şimdi bir siyah boya var.
Bakın tester diye bir yumurta var.
Bir de oje var. Siyah boya da ne olur bana.
Bu da Mob Savaşı Stick'i.
İnanmıyorum.
Mutant zombi piglin. Mutant zombi. Mutant boğmuş.
Yapacağım şimdi.
Öyle işte. Mutant zombi.
Artık inanmıyorum.
Mutant zombi piglin.
İstemiyorum bana nasıl?
Ya bana nasıl bu hediyeleri ya?
Evet.
Siyah boya ya. Gerçekten çok
Bugünkü videomuz bu kadar olsun.
Ay, abi dur dur.
Şuna bakın arkadaşlar.
Şunu koymadım.
Ağlayacağım ya, ağlayacağım ya.
Belki videodan sonra belki falan
Arkadaşlar tester diye bir yumurta var.
Nasıl koyu rengi var?
Tester. Testere koyalım. <laughs> Tester neymiş ya? Testere gel gibi aynı. Ben ona testere diyeceğim.
Arkadaşlar görüyorsunuz.
Aa,
Ne diyor? Ne diyor? Ne diyor?
zaten o kadar koyu renk kattık.
Ne diyor?
Hiç. Hiç etmiyor.
Ne diyor?
Etmiyor.
He.
Mis gibi oldu. Mis hadi bırak sen.
Vermiyorum sana bu arada.
Ne diyor? Ne diyor? Ne diyor? Ne diyor?
Evet. Bugünkü videomuz bu kadar olsun. Hepinize görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.